Hadi cosplay yapalım. Baby cosplay. Tamam. Bir daha deneyelim. Biraz önceki gibi bir ezik bir tayfa gelmezse bir cosplay deneyelim bakalım. Seversin. Aslında tam ihtiyarın şeyi modu da bu neyse. Leri şey, o bir de Leri mi geldi şansına? Ne diyorsun? Hello. Yanlış yere gidiyorsunuz. Hex. Yok. Sessiz bir şey gelmez mi ya? Oğlum tribe girdim lan. Tamam, birini buldu galiba. Yok, bulmamış. Michael değil o bir gerçek de. Ananı arvadını. Amcam döşüyor. Hayatım it yeme beleşinden. Millet beleş it yeme ne kadar çok seviyor ya. Saklanacak yer yok. Yokmuş. Yalnız birinin bunu oynaması lazım biliyor musunuz? Baba yiğidin birinin buna oynaması gerekiyordu ki kızdı galiba. Ya o şu perk mü? İğrençsiniz ya. Gerçekten iğrençsiniz ya. Şu perk'ten nefret ediyorum ya. Oo, pingin de var galiba kanka ama neyse. Buraya döşemişin, gördüm onu kanka. Şuraya döşememişsin. <laughs> Onu ne yapacağız? <laughs> Peki. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Kanka. Nereye? Oğlum ne güzel koymuşsun işte oraya. <laughs> Ya bu ne yapıyor bu? İnşallah kucaklar arkandan. Küstü. Amcam. <laughs> Bir tık sanki bir küstü mü? Böyle bir oyuna karşı bir tepki sundu ke- bence kendince. Güzel de koymuşsun <laughs> aslında onu da üstüme gelsen alırdın yani. Bence kanka sende bir <laughs> anormallik var. Neyse biz seni biraz kızdıralım. Bakalım yaralama var mı? Otomatik kurma yaralama. Ya Laura ne iğrenç bağırıyor ya. Evet evet tabi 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 buralar önemli yerler. Pencereler, paletler. Tabi hayatım. Başka yok mu?
Ben gidip şu amcamı bir daha bulayım ya. Amcam da mı küstü? Amcam! Amcam küstün mü? Küsme bir oynayalım. Peki. Üzdü. Ve su tesisatına niye vuruyorsun? Amcam! Bir selfie çekilebilir miyiz amcam? Panik. Panik. Amcam! Bir şey yapmadım oğlum ya. Vallahi bir şey yapmadım ya. Para vermişsin, kostüm almışsın, oynamıyorsun. Ya bu böyle oyun mu olur şimdi ya? Neyse adamın şahsına saygısızlık olmasın. Gidelim buradan da yapalım gidelim ya. Bu oyun yarım saat sürer. Adam küstü diye bunlar var ya. Totem kırayım, chest açayım. Aba. Otomatik kurması yok muydu ki acaba? Niye bu kadar erken saldı ki? Bakalım otomatik kurması var mı? Yokmuş amcamın ya. Abi ya. Amcam o kadar döşedi döşedi döşedi. Vazgeçti ya. İnanılmaz ya. Neyse bir totemi ben kırayım bari. Vallahi ayıp. F on iki mi alayım? Niye lan? Çok küsüyorlar da bu. Abi Larry ruh merkeze gelmesi demek ne demek biliyor musunuz? on iyiymiş, ne bileyim biliymiş. Ha gelmiş gelmiş amcam. Amcam. Neredesin? Noed'in varsa vur bana lan. Seni bulurum. Amcam. <laughs> Ah be amcam. Franklin'in mi var acaba? Aha biri oturdu. <laughs> Noel. Dümdüz yere mi oturdu?
Abo. Lan Noet orada, sürün lan. Lan Noet burada, şu tarafa sürün lan. <laughs> Ama dedim ya. Şu tarafa git. Amcam. Üzgünüm ama benim o adamı almam lazım amcam. Beni öldür dedim, geldi öldürmedin. Şimdi adama tryhard takılıyorsun amcam. Olmaz. Kır o totemi, kır totemi kırsana. İyi peki. İyi de <laughs> geçmez ki sabaha kadar. <laughs> Hala bozuyor bak. Oğlum totemi kırsaydınız ya, getirdik adamı buraya kadar ya. Bak bak gene git totemin oraya gitti. <laughs> Allah canını alsın senin ya. Sen nasıl bir aptalsın ya. <laughs> Ben o totemi kıracağım. <laughs> Ben o totemi kırmadan şuradan şuraya gitmem abi. Ben o totemi kıracağım. <clears throat> Git git. Amcam gene bana geldi. Ulan yine boş yerde yakalandık iyi mi ya? Ya yine boş yerde yakalandık ya. Oğlum şu totemi kır artık biri ya. <laughs> Ya Allah belanızı vermeye. Lan sürün şuradan. Ya çıldıracağım ya. <laughs> Abi şu totemden sürün artık, ne var ya? Ne olursun sürün ya. Lan git adamı kaldır bari. Ha sürünüyor, iyi bari. Palet diyor ki bomboş yerde kaldık. Baksana hiçbir şey yok burada. Gözünü kapatsa koklayarak kırar herhalde yani. Gel gel. Lan totemi kırın lan. <laughs> Ya çıldıracağım şimdi. <laughs> Lan bunlar kapıya giderse vallahi bak beni satar bunlar. Vay yemin olsun bunlar beni satar o kapıyı açarlarsa. What the fuck? Lan oğlum ben niye ölüyorum? <laughs> Lan ayıp değil mi oğlum? Ha ben öldüm ya. Hala Noed var, hala heal atıyorlar ya. <laughs> Lan Noed var, heal atıyorsunuz ya.
Ha ben gidiyorum kanka. Bunda var ya Blood Warden varsa var ya. İş şaşırmam abim. Bir Noed'i kıramadınız geri zekalılar sizi ya. Baba kapıda bekle. Lan Noed'e git, Noed'e git lan, Noed'e git lan. <laughs> Çıldırıyorum şu an, adeta çıldırıyorum ya. <laughs> Lan şu Noed'i kırsana. Çıktı biri. <laughs> Abi biri çıktı direkt, inanılmaz ya. Lan Noed var, Noed. Alo. Bak bak. Lan oğlum. Bağıttıracağım ben şimdi sizi. <laughs> Ya ben daha bir şey demiyorum bunlara ya. Şimdi Blood Warden var mı acaba? Bence var ya. Çekil de şunu öyle kırayım. Ben hırs yaptım. Onu öyle kıracağım ben ya. Çekil abicim. Hırs yaptım ya. <laughs> Ben onu öyle kıracağım kardeşim. Lan buraya mı geldin öyle? Almam ki seni. E, hook var şimdi. Hook'u mu alalım? Noed'i mi kıralım? Hook'u alalım da Blood Warden varsa ikimiz de ölürüz. Gitmiyorum lan. <laughs> Gitmeyeceğim oğlum. Vallahi gitmiyorum abi, gel. <laughs> Kim kimi koparıyorsa kendi payına. Kaldır lan o adamı. <laughs> Adamı kaldırdın mı? İyi hadi gidelim o zaman. <laughs> Yine küstü adam, yine küstü. Adam yine küstü kankam ya. Ya. <laughs> Sen aptalsın, sen ayrı aptalsın, tamam mı? Siz ikiniz de aptalsınız. <laughs> Ana. <laughs> Abi bir tane Noed'i kırmak bu kadar zor olmasa gerek ya. Oy. Abi yani otomatik varmış mı? Varmış. What the fuck? <laughs> Ne diyorsun? Blood Warden da varmış da kanka sen <laughs> sen say saymayı mı bilmiyorsun abi? altmış saniye o.
Allah'ın adını verdim. Bak. Aynı ihtiyar gameplay bu. <laughs> Bak. Noed'i var dedim, Blood vardı da var. <laughs> Lan ne G G'si, git şuradan, canımı sıkma benim ya. <laughs> Git Minecraft oyna. Oha, pil dahil varmış. <laughs> Çıkış yok varmış. Adamın hukuku yok. <laughs> Demiş ki en son ben Noed'le bir kişiyi yatırırım. Biri de kapıyı açarım. Tamam mı? Blood vardan dört kilo alırım demiş. O öyle bir şey değil. Sen <laughs> çok erken açtın. Make the goat tabi goat, make the goat. Osmanlı tokadını koydum mu şuradan çenenin yayını kaydırırım senin bak. Sıçarım oynayacağınız oyuna. Totemi kırın diyorum, totemi hala geziyorlar ya. <laughs> Yemin ediyorum stresten terledim, vallahi terledim. <laughs> Best tabi, Topitoş ne sandın? Ya. <laughs> Ay. Meydanı boş bırakmam yaramamış, katilleri indirmeye koyayım. Koy koy tabi, iyi olur. Katiller de sevinsin, en azından bir kill alır. <laughs> Adam dört kill dört escape verdi, bari bir kill alsın ihtiyar, indir de oyunu. <laughs> Ay. Oğlum çok güldük ya, Allah sorum dairesini. Bu sefer <laughs> tryhard bir tane şey geliyor. Ee, Maraz geliyor, izleyin. Tryhard. Bak net tryhard. Hadi bakalım.